Merhaba arkadaşlar, türevin 3. bölümüne devam ediyoruz. Bu dersimizde pozitif veya negatif tanımlı fonksiyonlar üzerinde türev incelemesi yapacağız. Nedir bu pozitif tanımlı ve negatif tanımlı fonksiyonlar? Bunun üzerine bir hatırlatmalar yapacağım. Çünkü fonksiyonlar ünitemizde bunları görmüştük. Ancak türev sorularına geçiş yapmadan önce tekrar bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar, bir fonksiyonun pozitif tanımlı olması demek, görüntüsünün daima pozitif reel sayılardan oluşması demek. Mesela bunu grafiksel olarak şöyle tanımlayabiliriz. Şöyle bir grafiğimiz olsun arkadaşlar ve uç noktalar olsun, yani sınırlar olsun. Burası A apsisi olsun, şurası da B apsisi olsun. Buna da f fonksiyonu diyelim. Fonksiyonu biz nasıl tanımlıyorduk? Y eşittir fx şeklinde değil mi? Ve buradaki x dediğimiz ifade apsis değeridir. Yani fonksiyonda yerine yazdığımız değerdir. Dikkat ederseniz arkadaşlar, A ile B kapalı aralığında tanımlı olduğu için bu fonksiyon, ben x değerlerimi nereden seçebilirim? Yani apsislerimi sadece A ile B kapalı aralığından seçebilirim. Peki A ile B kapalı aralığı nedir? Bakın dikkat ederseniz x eksenin pozitif tarafında sınırlı bir aralık olduğu için daima pozitif değerleri taşıyor değil mi? O zaman buradan ilk sonucumu şöyle çıkarabilirim. Bakın birinci sonuç diyoruz. X sıfırdan büyüktür. İkincisi ise fonksiyonlardan hatırlayın, x eksenin üstünde kalan parçalar neydi? Pozitif değerliydi değil mi? Çünkü dikkat ederseniz bakın mesela buradan bir nokta alıyorum. Görüntüsüne bakıyorum, beni y ekseninde pozitif bir değere götürüyor. Başka bir nokta alıyorum. Görüntüsüne bakıyorum, yine pozitif bir değere götürüyor. O zaman arkadaşlar bu AB kapalı aralığında f fonksiyonum daima dikkat ederseniz y ekseninde pozitif değer üretiyor bana. Bu durumda ikinci sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Fx büyük 0 şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Başka ne tür bir sonuç çıkarabiliriz? Bakın fonksiyonumuz dikkat ederseniz nereden teğet çizerseniz çizin hep sağa yatık. Yani teğetlerin eğimi hep pozitif mi? Evet. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? AB kapalı aralığında bu fonksiyon daima artandır. Zaten gözle de görülüyor değil mi? Peki bir önceki dersimizden hatırlayın. Belli bir aralık içerisinde bir fonksiyon daima artansa ya da diğer bir deyişle bu aralık içerisindeki bütün noktalardan çizdiğim teğetlerin hepsi sağa yatıksa teğetin eğimi demek o noktadaki türev demek olduğu için birinci türev daima nedir arkadaşlar? Bu aralık içerisinde pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür. İşte bu daima pozitif tanımlı f fonksiyonu üzerinden şu 3 sonucu rahatlıkla çıkarabiliriz. Tabi burada fonksiyonun mesela AB kapalı aralığında şöyle azalan bir fonksiyon olsaydı bu durumda birinci türev ne olacaktı? Sıfırdan küçük olacaktı. Çünkü teğetler hep sola yatık oluyordu. Bunlar daha önceden öğrendiğimiz meseleler. Ama x ekseninin üstünde çizerseniz daima pozitif değerli olacağından ötürü fx büyük sıfır olayı hiçbir şekilde bozulmaz arkadaşlar. X eksenin üstünde olduğu için. Ama eğer AB kapalı aralığımı ben x ekseninin negatif tarafında alırsam, yani bu aralıkta artan bir fonksiyon çizersem o zaman birinci maddem ne olur? X küçük 0 olur. Birinci türev de yine aynı şekilde sağlanmış olur. Çünkü teğetler hep sağa yatık arkadaşlar. Şimdi bunun bir de x eksenin altında olan bir örneğini inceleyelim. Bakın şöyle bir grafik çiziyorum. Buna da g fonksiyonu diyelim.
Ve yine sınırlı aralık içerisinde olsun tanım aralığı. Şöyle A ile B arasında olsun. Yine şu şekilde de belirtelim. AB kapalı aralığı içerisinde tanımlı. Yine arkadaşlar bakın y eşittir gx olarak düşündüğümüz zaman fonksiyonumuzu biz x'i nereden seçiyoruz? X ekseni üzerinden ve tanım aralığım içerisinden seçmek zorundayım. Burası da nedir arkadaşlar? X ekseninin pozitif tarafıdır değil mi? Yani x burada daima sıfırdan büyüktür. O zaman birinci sonucumuz x yine sıfırdan büyüktür. Eğer ben şu tarafta alsaydım bu grafiğimi şöyle çizseydim bu durumda arkadaşlar bu tanım aralığı içerisinde x negatif olacaktı. İkinci sonucumuz yani fx'in olayına bakalım arkadaşlar. Görüntümüzü inceleyeceğiz bir diğer deyişle. Bir apsis noktası alıyorum. Görüntüsüne bakıyorum. Y ekseninde beni negatif yere götürdü. Başka bir apsis alıyorum. Görüntüsüne bakıyorum. Yine eksili bir değere götürdü arkadaşlar. Dikkat ederseniz AB kapalı aralığı içerisinde beni daima nereye eşliyor arkadaşlar bu fonksiyon? Negatif değerlere eşliyor değil mi? Y ekseninin altında olduğu için. O zaman fx küçüktür 0 diyeceğim. Üçüncü olarak teğet çiziyorum. Bakın bir tane teğet çizdim sola yatık. Bir tane daha çizdim sola yatık. Hangi noktalardan teğet çizerseniz çizin daima sola yatık. O zaman bu fonksiyon daima azalandır. O zaman birinci türevi nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçük olacaktır. Şurada f yazdım. Bunu düzelteyim. Gx fonksiyonu olacak. G olarak tanımlamıştık. Evet, birinci türevi de sıfırdan küçük olacak dedik. Daima azalan bir fonksiyon olduğu için AB sınırlı kapalı aralığı içerisinde. Burada arkadaşlar bazen sorularda sözel olarak verildiği için ifadeler ne anlama geldiğini de söylemek istiyorum. Özellikle fx'in sıfırdan büyük veya gx'in sıfırdan küçük olması, yani görüntümüzün pozitif ya da negatif değerli olması durumu. Birinci durumda yani fx için pozitif tanımlı demektir. İkinci durumda yani gx için negatif tanımlı demektir. Bana pozitif tanımlı dediği zaman anlayacağım ki fx büyük 0 veya negatif tanımlı derse anlayacağım ki fx küçük 0 yazacağım. Tanım kümesi pozitif reel sayılardan oluşuyor derse o zaman x büyük 0 diyeceksiniz. Tanım kümesi negatif değerlerden oluşuyor derse o zaman da x küçük 0 diyeceğiz. Bakın aradaki söylem farklarına dikkat edelim arkadaşlar. Daima artan veya daima azalan diyorsa da o zaman türevlerine bakacağız. F türev sıfırdan büyükse daima artan, g türev sıfırdan küçükse daima azalan. Tabi tanımlı olduğu aralık içerisinde konuşuyoruz sadece. Evet arkadaşlar, umarım bu kavramlar ve meseleler anlaşılmıştır. Şimdi bununla alakalı Ergi Yayınları'nın kavrama düzeyi 4 numaralı testinin sorularına geçiş yapalım. Birinci sorumuzda tanım kümesi pozitif reel sayılar kümesi olan, arkadaşlar direkt bu cümleden ben ne sonucu çıkaracağım? Y eşittir fx olarak tanımlanan fonksiyonumda x sıfırdan büyüktür. Bu birinci sonuç. Tanım kümesi dediği için x burada tanım kümesinin elemanıdır. Pozitif reel sayılar dediği için demek ki x sıfırdan büyük. Devam ediyorum. Türevlenebilir bir f fonksiyonu için pozitif tanımlıdır diyor. O zaman ikinci sonucu da elde ettik. Nedir? Fx büyük 0. Bir diğeri artan fonksiyondur diyor. Artan diyorsa arkadaşlar birinci türev de sıfırdan büyüktür. Evet, sonuçlarımızı ortaya çıkardık. Şimdi gelelim sorulana. Bu verilen fonksiyonlardan hangileri azalan bir fonksiyondur? Artan azalanlığı nasıl tespit ediyorduk? Önceki derslerimizden hatırlayın. Birinci türevin işaretine bakıyorduk arkadaşlar. O zaman birinci öncülle başlayalım. Ne yapacağım? F kare x'te türev alacağım. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz.
Fx'in şöyle tam karesi olarak kuvveti en dışa alabiliyorsunuz. Ne yapacaksınız? 2'yi başa indirdiniz. 2 çarpı fx üzeri 1 oldu. Onu yazmıyorum. Çarpı içinin türevini unutmuyoruz. F türev x şeklinde olacak. Hatta çarpı burada bunun da içinin türevi var ama x'in türevi 1 olduğu için onu yazmıyorum. F kare x'in birinci türevidir. Ve birinci türev acaba sıfırdan büyük mü küçük mü? Buna göre de f kare x'in artan ya da azalan olduğunu söyleyeceğiz. Bunun için bakın elimizde şu veriler var. Ben biliyorum ki arkadaşlar fx nedir? Sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir. F türev x nedir? Sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir. 2 de pozitif zaten. Dolayısıyla arkadaşlar 3 pozitifin çarpımı ne olacaktır? Pozitif olacak. Yani sıfırdan büyük. O zaman f kare x'in türevi sıfırdan büyük geldiğine göre f kare x fonksiyonu için ne diyeceğim? Artandır diyeceğiz. Azalan değildir arkadaşlar. O yüzden birinci öncülümüz gitti. Şimdi 2'ye bakalım. F bileşke fx. Türev alıyorum arkadaşlar ama öncesinde yine bakın şöyle düşünelim. F içinde fx olarak düşünün. Önce dıştakinin türevini alıyordum. İçine aynen yazıyordum. Çarpı şimdi içinin türevi f türev x. Yine x'in türevi 1 olduğu için onu yazmıyorum. Şimdi arkadaşlar burada f türev x'i biz biliyoruz bakın sıfırdan büyük değil mi? Dolayısıyla bu ne olacak? Pozitif olacak. Şöyle altına yazalım yine artı çarpı. Bileşkeye geliyorum. Bakın içeride fx var. Fx'in işareti nedir? İkinci maddede artı olduğunu tespit etmiştik. Peki ben türev fonksiyonundaki o da nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz pozitiftir. Yani pozitif tanımlı bir fonksiyon içerisinde yine pozitif tanımlı bir fonksiyon yerine koyarsam sonuç negatif olabilir mi? Olamaz değil mi? Türev fonksiyonu pozitifken bunun içine yazdığım f fonksiyonu da pozitifse sonuç yine pozitif olacaktır. Yani burası da artı geldi. Bu durumda arkadaşlar artı çarpı artıdan bu da sıfırdan büyük gelip ne diyeceğiz? Artandır diyeceğiz. Neye diyoruz arkadaşlar? F bileşke fx fonksiyonu artandır. Dolayısıyla ikinci maddemiz de gitti. 3'e gelelim. Cevabın 3 olduğu aşikar oldu ama biz yine de inceleyeceğiz tabii ki arkadaşlar. 1 bölü fx'in türevini alacağım ama önce şöyle düşünelim bakın. Fx üzeri eksi 1 olarak düşünün bunu. Eksi 1'i başa indiriyorum. Eksi fx'i aynen yazıyorum. İçine aynen yazdım. Eksi 1'i 1 azaltıyorum. Bu durumda eksi 2 oldu. Çarpı diyorum. Şimdi içinin türevini alıyorum. O da f türev x olacaktır. Bakın bunu da düzenlersek arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Eksi f türev x bölü fx'in tam karesi şeklinde olacaktır. Bu negatif kuvvet bunu paydaya attı. Şimdi arkadaşlar bir kere paydadaki ifadem yani f ne olursa olsun ki pozitif olduğunu biliyoruz biz. Kuvveti çift olduğu için alt taraf daima nedir? Artıdır değil mi? Bundan kesinlikle eminiz. Bölü diyorum şimdi. Türev fonksiyonu neydi? Sıfırdan büyüktü. Yani pozitif değerli. Ama dikkat edin arkadaşlar önünde bir eksi var. Yani türev fonksiyonu pozitifken ben bunu eksiyle çarptığım için ne olacak? Eksi olacak. Peki eksi bölü artı nedir? Eksidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu fonksiyonun birinci türevi ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. O zaman ne diyeceğiz? Bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur. Yani üçüncü öncülümüz doğru oldu. Dolayısıyla da cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır.
İkinci sorumuzda A ve B birbirinden farklı birer pozitif reel sayı olmak üzere AB kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiş. Buna göre hx, fx bölü gx fonksiyonu için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar h fonksiyonu için ben şu 3 öncülü inceleyeceğim. Dolayısıyla benim dikkat ederseniz pozitif tanımlılığı, artan azalan olması durumu vesaire gibi sebeplerden dolayı ne yapmam lazım? Hx'in birinci türevini almam lazım. O zaman önce birinci türevi alarak başlayalım. F ile g bölüm durumunda olduğu için sağ tarafta bölüm türevi alacağız. H türev x eşittir. Birincinin türevi yani fx'in türevi f türev x çarpı ikincinin kendisi yani gx eksi diyorum. Birincinin kendisi fx çarpı ikincinin yani g'nin türevi g türev x olacak bölü paydadaki ifadenin tam karesini alıyoruz. Şimdi benim h türev x fonksiyonunun nesini incelemem lazım? Pozitif mi negatif mi olduğunu incelemem lazım. Çünkü artan azalanlık yorumu yapacağız bakın ikinci öncül için. Ama h türev x fonksiyonu içinden neler çıktı? F türev çıktı, g var, f'in kendisi var, bir de g'nin türevi var. Bunların işaretlerini tek tek tespit etmem lazım. Öncelikle arkadaşlar f fonksiyonundan başlayalım. Bakın tamamı x ekseninin üstünde değil mi grafik? Yani bana sürekli pozitif değer mi veriyor y ekseninde? O zaman arkadaşlar f fonksiyonu için ne diyeceğim? Fx büyüktür 0 diyeceğim. Yani pozitif tanımlıdır. Peki apsisine bakıyorum. A ile B kapalı aralığında benim seçtiğim apsis değerleri daima nedir? Pozitiftir. X eksenin pozitif tarafında. O zaman x büyük 0 diyorum. Son olarak fx fonksiyonunda hangi noktadan teğet çizerseniz çizin arkadaşlar hep ne oluyor? Sağa yatık oluyor değil mi? Teğet demek türev demekti. O zaman birinci türev ne olacak demektir arkadaşlar? Pozitif olacak. Evet, f fonksiyonu üzerinden analizimizi yaptık. Şimdi gelelim g fonksiyonuna. Yine bakın arkadaşlar bu da x eksenin üstünde tamamı. Yani görüntüde hep pozitif değerler veriyor bana. Apsisleri de yine AB pozitif kapalı aralığı içerisinde olduğu için buradan da pozitif apsisler alıyorum. Dolayısıyla yine x sıfırdan büyük, yine gx de sıfırdan büyük. Görüntümüz hep pozitif geldiği için. Peki türev nedir arkadaşlar? Bakın teğetler çizin. Hangi noktadan çizerseniz çizin hep sola yatık geliyor. O zaman birinci türev ne olacaktır? Negatif. Evet, şimdi gelelim öncüllerimize. Önce birinci ile başlayalım. Diyor ki arkadaşlar pozitif tanımlıdır. Bunu nasıl anlayacağım? H'ın kendisinin işaretine bakacağım. Mesela bakın fx'in işaretine geldi, sıfırdan büyük geldi. Neden? Çünkü x eksenin üstünde. O zaman ne diyorduk? F pozitif tanımlıdır diyorduk. Yani fonksiyonun kendisi üzerinden tespit ediliyor bu. Bunun türevle bir alakası yok. O zaman arkadaşlar hx f bölü g olduğuna göre ben f bölü g'nin işaretini tespit edeyim. Bakın f pozitif, g de pozitif. Yani artı bölü artıdan ne geliyor arkadaşlar? Artı geliyor hx fonksiyonu. Yani h sıfırdan büyük. O zaman pozitif tanımlıdır ifadesi doğru oldu. Artan mı azalan mı? Bunu tespit etmek için ne yapacağım? Türevine bakacağım. Zaten burada türev almıştık. Ama arkadaşlar bakın burada f türev, g türev ve f ve g'nin işaretlerini bilmiyorduk. Şimdi onları tespit ettik. Bunları yerine koyacağız. F türevin işareti nedir? Pozitiftir. Artıyı koyduk. Çarpı g'nin işareti nedir? Şurada pozitiftir. Bunu da koyduk. Eksi diyoruz. F'in kendisinin işareti neydi? Pozitifti. Artı çarpı g'nin türevinin işareti nedir?
Eksidir. Bölü g'nin burada işareti ne olursa olsun çift kuvvet olduğu için pozitif olacaktır ama zaten g'nin işaretini de biliyoruz. Yani artının karesi oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat ederseniz burada artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Bir de burada eksi var. Bu iki eksi birbirini ne yapacak? Artı yapacak. Şurası da zaten artı. O zaman yukarısı ne oldu? İki tane pozitif sayının toplamı olmuş oldu. Aşağısı zaten pozitif. Bunun da sonucu ne gelecek? Pozitif gelecek. Yani arkadaşlar h fonksiyonun birinci türevi ne geldi? Sıfırdan büyük, pozitif geldi. O zaman bu fonksiyon artan bir fonksiyondur. İkinci öncülde doğru. Üçüncüsü ne diyor? HA HB'den büyüktür diyor. Şimdi burada kalkıp h fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışmayacağız arkadaşlar. Mesela bana bunu f için sorsaydı, yani FA FB'den büyük mü deseydi şuna bakacaktım. Burası FA'ydı. Şurası da FB'dir. FB'nin FA'dan daha büyük olduğu gözüküyor gözle. Ama h'ın grafiği yok ortada. Ve tabii ki de burada üçüncü öncülü yorumlamak için grafiğini çizmeme de gerek yok. Çünkü ben az önce h türev fonksiyonun sıfırdan büyük olduğunu, dolayısıyla h'ın artan olduğunu tespit ettim değil mi? Artan fonksiyonda olay neydi? A B'den küçükken arkadaşlar, ki öyle bakın. H A'da ne olmak zorunda? H B'den küçük olmak zorunda. Apsislerle görüntüleri arasında aynı kıyaslama vardır artan fonksiyonlarda. Ama burada ne diyor? HA HB'den büyüktür diyor. Yani tam tersi. Bu azalan fonksiyon olsaydı geçerli olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar burada üçüncü öncül yanlış oldu. Yani cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde AB kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiş bize. Buna göre bu fonksiyonların hangileri artandır diyor. Tek tek arkadaşlar bu öncüllerdeki fonksiyonların türevlerini alacağız artanlık azalanlık incelemesi için. Ama öncesinde f hakkında yorumlarımızı yapalım bakın. Birincisi, ben f fonksiyonunda apsislerimi nereden seçiyorum? Şu a ile b arasından bakın. Buradan x değerleri seçiyorum. A ile B arası pozitif değil mi arkadaşlar? Daima x eksenin sağında ve sınırlı aralık. Dolayısıyla buradan çıkacak ilk sonuç x sıfırdan büyüktür. Yani tanım kümemin bütün elemanları pozitiftir. İkincisi, görüntüme bakıyorum arkadaşlar. Buradan bir apsis alın. Görüntüsü bakın y ekseninde pozitif. Bir görüntü alın arkadaşlar, y ekseninde pozitif. Yani AB sınırlı aralığı içerisinde bizim görüntümüz nerede oluşuyor? Bakın şurada oluşuyor. Ve burası da hep nedir arkadaşlar? Y ekseninin üstünde olduğu için pozitif tanımlıdır veya pozitif değerlidir. Dolayısıyla buradan da şu sonuç çıkıyor. Fx sıfırdan büyüktür. Üçüncüsü, nereden teğet çizerseniz çizin yine ne oluyor? Hep sola yatık oluyor. Teğetler sola yatıksa eğim negatif demektir. Eğim negatifse türev negatif demektir. Dolayısıyla f türev x ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Evet arkadaşlar, bu sonuçlarımızı elde ettik. Şimdi gelelim birinci öncülle başlayalım. Türev alacağız. F x karenin türevinde f'in türevi x kare oldu. Çarpı içinin türevini alıyorum, 2x oldu. Şimdi f türevin işareti neydi? Negatifti. O zaman arkadaşlar bu eksi oldu. Çarpı x'in işareti neydi? Pozitifti. O zaman burası artı oldu. Eksi çarpı artı eksi yaptı. O zaman arkadaşlar birinci türev sıfırdan küçük geldi. Yani Bu ne olmuş oldu? Azalan fonksiyon olmuş oldu. Birinci öncül gitti. Gelelim ikinci öncüle, türev alacağız öncelikle. X'in türevi 1'dir. Eksi fx'in türevi f türev x'tir. İçin türevi 1'dir yazmıyoruz. F türev x'in biz ne olduğunu biliyoruz bakın yine burada sıfırdan küçük yani negatif işaretli olduğunu biliyoruz. Bir pozitiftir. Pozitiften negatif bir şey çıkarıyorum. Arkadaşlar şu ikisi kendini pozitif yapmaz mı? Yan yana iki işaret gelince çarpıyoruz değil mi? Yani şuna dönüştü. İki pozitifin toplamına dönüştü. Bu da nedir? Pozitiftir. Dolayısıyla birinci türev sıfırdan büyük geldi. O zaman arkadaşlar şu fonksiyon daima artandır bu aralık içerisinde. O yüzden ikinci öncülümüzü alacağız. Üçüncü öncüle bakıyorum şimdi. Karekök fx. Bunu şöyle düşünelim. Fx'in 1 bölü 2. kuvveti. 1 bölü 2'yi başa indir. 1 bölü 2 çarpı fx'i aynen yazıyorum. Kuvvetini bir azaltın. 1 bölü 2'den 1 çıkar. Eksi 1 bölü 2 çarpı. Bir de ne yapacağım arkadaşlar? İçinin türevini alacağım. Yani f türev x olacak. Bunun da içinin türevini alıyoruz ama 1 olduğu için yine yazmıyoruz. Bakın bunu düzenleyelim. F türev x bölü 2 karekök içerisinde fx şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki f türev ifadesi bakın negatiftir. Dolayısıyla şuraya eksi koyuyorum. Bölü dedim. Fx'in işareti nedir? Pozitiftir. Kökün içi pozitif ise kök de pozitif demektir. Burada 2 de pozitif. 2 tane pozitifin çarpımı var. Dolayısıyla payda ne oldu? Pozitif oldu. Eksiyi artıya bölersem sonuç eksi geldi. Yani birinci türev negatif geldi arkadaşlar. Birinci türev negatifse bu fonksiyon nedir? Azalandır. Ama bana artanı soruyordu. 3 de gitti. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Şekilde eksi 2, 3 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre bu fonksiyonlardan hangileri aynı aralıkta azalandır diyor. Şimdi arkadaşlar absislerimize dikkat ederseniz bakın eksi 2 ile 3 arasından ben x değeri seçiyorum değil mi? Ve şuraya kadar yani 0'a kadar negatif değerli, 0 ile 3 arasında da pozitif değerli. Dolayısıyla ben burada x'in işareti hakkında kesin bir yorum yapamam. X'i geçiyoruz. Peki görüntümüze bakalım. Nereden absis alırsanız alın bakın hepsi y ekseninin altında olduğu için grafiğin y ekseninde arkadaşlar bana nasıl bir görüntü verecek bu? 3'ün ordinatı ile eksi 2'nin ordinatı arasındaki şu bölgeye eşleme yapacak. Ve burası da negatif aralık olduğu için arkadaşlar f fonksiyonun görüntüsü sıfırdan küçüktür. Yani negatif tanımlıdır diyeceğiz. Bir diğeri teğet çiziyorum. Bakın teğetlerin hepsi ne tarafa doğru yatık? Sağa yatık. Her noktada. Dolayısıyla birinci türevi ne olacaktır? Sıfırdan büyük olacak. Evet, şimdi elimizde bu iki bilgi var. Bu bilgilerle şu öncüllerdeki fonksiyonların azalanlığını tespit etmeye çalışalım. Önce f1'de türev alıyorum arkadaşlar. F1x'in türevi diyelim. Şu şekilde gösterelim. Bunu nasıl düşünüyorduk? Fx'in tam karesi şeklinde değil mi? 2'yi başa indirdim. 2 çarpı fx çarpı içinin türevi f türev x olacaktır. Şimdi fx'in işareti nedir? Yukarıda yazdık bakın. Negatiftir. F türev x'in işareti pozitiftir. Aralarında çarpma var. 2 de pozitif. Bunları çarptığınızda ne geliyor? Negatif geliyor. Yani birinci türev sıfırdan küçük geldi. O zaman arkadaşlar birinci fonksiyonumuz Azalandır. Doğru. Gelelim f2x'e. Burada türev alacağız arkadaşlar. Kuralımıza bakın. F küp x yani fx'in tam küpü şeklinde düşünebilirsiniz. Şöyle 3'ü başa indirdim. Çarpı fx'in karesi oldu. Çarpı içinin türevi f türev x olacaktır. F türev x'in işareti nedir arkadaşlar? Buraya yazmıştık yine. Pozitiftir. Dolayısıyla buraya artı yazıyorum. Çarpı. Bakın fx negatif. Yani şu içerisi eksi. Ama çift kuvvet aldığım için ne olacak? Artı olacak. 3 de artı. 3 tane artının çarpımı artıdır. Dolayısıyla birinci türev pozitif geldi. O zaman arkadaşlar ikinci öncülümüzü cevaplarımıza almayacağız. Çünkü biz azalan olanları arıyorduk. Üçüncüye bakalım son olarak. F3x fonksiyonunda türev alacağız. Bunu şöyle düşünelim yine. Fx'in eksi birinci kuvveti şeklinde. Eksi 1'i başa indirdim. Eksi fx'in eksi ikinci kuvveti oldu. Eksi 1'i biraz attım. Çarpı içinin türevi f türev x oldu. Bakın fx'in işareti negatiftir. Yani şu içerisi eksi arkadaşlar. Ama yine çift kuvvet aldığım için bu ne olacak? Artı olacak. Fakat önde bir eksi var. Onu şöyle yazalım. Burası artı geldi. F türev x de neydi? Artıydı. Buna da artı koyuyoruz. Bu üçünün çarpımı nedir? Eksidir. Yani türev ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. O zaman arkadaşlar f3 fonksiyonu da azalandır. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 1 ve 3 ya da diğer bir deyişle f1 ve f3 olup D şıkkı olacaktır. Evet, böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde yerel maksimum ve yerel minimum noktalara geçiş yapacağız. Dersimizle alakalı aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.